Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021 Ana Lig'in 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ana Lig serisini en baştan takip etmek isteyenler varsa yukarıda arkadaşlar bıraktığım oynatma listesini izleyebilirsiniz. Bölümün sonunda da zaten bir önceki videoların birinci ve iki tane videoyu yayınlayacağım ve kanalıma abone olma butonu var. Oradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Açıklamalarda arkadaşlar Instagram ve Twitter adresim var. Onlara da mutlaka takip etmeyi de unutmayınız. Fazla uzatmadan bir bakalım. Bugün arkadaşlar 3 maçı çıkacağız. Birisi Arsenal, birisi Avrupa Ligi maçımız, diğeri de Fulham maçı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Fulham'a karşı oyun oynayacağız. Hemen bir antrenman moduyla gidelim. İlk 11'imize bir bakalım. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz böyle şekilde oluyor arkadaşlar. Vardy Santrafor'da tek değişen Amartey oldu. Yedekleri Rusya'yı çıkardım. Rusya'yı belki ikinci yarı oyuna söyleyelim veya Slimani oyunu söyleyelim. İlk 11 bir değişiklik yapmadık. Formalar bu şekilde olsun. Bugünkü bölümde bu formayı giyeceğiz. Rakip beyaz formayı giyecek. Zorlu rakip Arsenal'i kendi evimizde yapacağız. Bakalım bu maçı kazanabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, ilk maçımız kendi evimizde Üstüne FC Arsenal'e karşı olacak.
Most pleasantly clear perfect for the beautiful
Bakalım maçı kazanabileceğiz mi?
well, no doubt playing a hand attendance levels as well as an elevated level of
Direkt şöyle bir maçı hızlıca başlatalım. Merih Demiral. Maddison'dan Merih Demiral'a.
ticket going around.
Tielemans, Merih Demiral, Amartey.
Sure.
Amartey topu sürüklüyor.
Well, this is so much every game it stages.
Ama araya gidiyor Aubameyang. Bu maçı kaybedebiliriz. Torreira uzun yolladı, savunmaya çarptı Tielemans. Verdi pası Vardy. Vardy'den Ayoze Perez'e. Oradan tek pas Barnes. Şut gol. Barnes atıyor. 1-0'a geçiyoruz. Dakika 5'te erken bulduk ve oku çekip de atıyoruz. İşte bu. Leno'yu avladık. İlk pozisyonda hızlı yakaladık. Topu şurada çıkartamadılar. Tielemans çok güzel gördü. 3-2 geldik. Ayoze Perez'in güzel pası ve düzgün bir vuruş Barnes'tan. Yine bu maçta Barnes'ı güveniyordum ve golünü attı. 1-0'a geçtik. 6. dakikada. Onun pası Hector Bellerin.
Bellerin.
Hector Bellerin pası veremedi. Ndidi Hector Bellerin topu aldı. Pepe. Pepe. Güzel pas. Bellerin. Hector Bellerin. Bu sürüklüyor. Verdi pası Mkhitaryan. Mkhitaryan pası Bellerin. Aubameyang. Top ağlarımızda.
Really good
Aubameyang'ın golüyle Arsenal eşitliği sağlıyor.
Maybe they're on their
Deplasmanda 1-1 oldu ve ilk defa ana ligde gol yedik arkadaşlar.
real ridiculously
Yediğimiz golü izleyelim. Çok değişik bir gol yedik.
showed his coolness, Peter, by in such
Güzel bir pas. Schmeichel topu çıkartamadı.
for me, it was
Olsun, 1-1 oldu. Erken bulduk golü ama bu maç çok zor geçeceği belli oldu. Dakika 14'te 1-1 yakaladı.
Here's from their previous game.
Kilwell. Amate.
Rather narrow, really a
Tielemans. Tielemans.
There are
Çekti Tielemans. Orta geliyor. Bir kafa ve gol. Ama offside. Offside veriyor. Offside mi verdi? Şu an hiçbir şey anlamadım. Faul verdi. Bir tekrar bir bakalım. Ha, ikinci gol verdi. Kendi kalesine gol atmış.
moments, crazy confusion.
Çok enteresan bir gol. Kaleci Leno'ya kendi kalesine demiş ve 2-1'de yazmadı yani. Ben de dedim offside verdi.
Yes,
Ve 2-1'e geçiyoruz. Sevinemedik valla.
very great one back and
Saka. Amara'ya girdi Ndidi. Aferin Ndidi. Vardy.
strength,
Vardy. Pası geçmedi Vardy'nin. Vardy ama topu aldı.
approach.
Geri döndü Ndidi. Maddison. Maddison'dan Vardy. Vardy'den Barnes'a güzel pas ama Etabe'nin topa yakın. Taçı atıyor. Ve oyuncu değişikliği Tielemans aldım arkadaşlar. Adrian Silva'yı oyuna sürdüm. Hem de morali iyi. Yani fazla orta sahada zorlanmasın. Adrian Silva da iyi oyuncu. Ndidi, Adrian Silva, Maddison şutu çekti ve gol! Harika bir gol. Maddison. Onun da üstüne üstüne ilk gol oluyor arkadaşlar. Asist Adrian Silva. Az önce ne dedim? Adrian Silva yaparsa yapar dedim. Güzel pas. Güzel bir faul verdi ve 3-1 yaptık. Zorlu Arsenal karşısında 3-1'i yakaladık. Mkhitaryan. Verdi pası Hector Bellerin. Hector Bellerin, Kilwell araya giremedi. Pepe şutu çekti. Kalecisi Michael çekiyor. Hector Bellerin.
Real danger here.
Hector Bellerin sıyrıldı. Mkhitaryan. Terne vurursa tehlikeli olabilir. Vurdu ama savunmadan sekti. Maddison. Barnes. Barnes.
Play on the left.
Verdi pası Maddison'a. Maddison'dan Vardy. Vardy'den Maddison'a güzel pas. Maddison, Vardy, Vardy şut ve gol! Vardy atıyor. 4-1 öne geçiyoruz. İyice skorda rahatlıyoruz. Golü tekrar izleyelim. Arkadaşlar oyun gücü profesyonelde yani bu kadar farklı skorlar da olabilir. Yenilebiliriz de. Şu an kadar hiç yenilmedik yani profesyonelde. Bilemiyorum.
So much
İki oyuncu yaptım. Russo'yla Erbinson'u oyuna sürdüm. Ve Erbinson'da ilk defa forma şansı bulacak.
Hemen son 5 dakika kaldı zaten. Ndidi. Maddison'dan Russo'ya. Elphinstone. Güzel paslar, tek paslar. Amartey. Amartey pası veremedi. Taca gidiyor top. Amartey topu alacak. Son 2 dakika içindeyiz. Elphinstone. Adrian Silva. Maddison. Russo. Russo şut kaleci Leno. 96-2 gösterdi hakem. Artı skorda Latis. Kolasinac. Verdi pası Aubameyang. Aubameyang altı gidiyor. Rakip full ofansif açmış. Defans oyuncu bastıracak. Ama zaten bastırsan da değişen bir şey olmayacak. Maçı çünkü kazanıyoruz artık. Killer derken ve maç bitiyor. Üstüne FC Arsenal'i 4-1 skorla geçiyor. Mutluyuz. Güzel geçtik. Bakın istatistiklerde 53'e 47. İkinci yarı birazcık Arsenal top kontrolünü geçmiş. Maçın istatistikleri size şöyle göstereyim. Merih Demiral gene çok iyiydi. Killer aynı şekilde. Amartey'e güvenim tamdı. Ndidi defansif orta saha özelliği olarak güzel. Maddison ve Tielemans zaten takımı adeta uçuruyor orta sahayı. Barnes da aynı şekilde iki şutu var, bir tanesi gol. Arzu Perez asisti var ama fazla etkili olmamaya başladı. Vardy'de golü var ama çok fazla etkili göremedim. Adrian Silva çok etkili bir oyuncu. Russo genç oyuncu, onu da yavaş yavaş alıştırıyoruz. Abi sonra ilk defa forma şansı buldu. İyi diyelim bakalım. Liverpool kaybetmiş mi? Bir şöyle bir bakalım. Liverpool kaybetmiş. Manchester City ile Liverpool 10 puanda, biz 13 puan lideriz. Bir beraberliğimiz var. Ligin sonuncuları bunlar. Chelsea 12 sırada. Ve bir sonraki maçımız kupa maçı Lbogarde bir ismi okuyamadığım kulüp. Ve arkadaşlar teklif gelmiş. VAR'da satları kabul edelim ve yollayalım. Bazı bütçemiz de artsın. Duruma göre bakacağız. Bir yıllığına şöyle bir pozisyonca bir sırala. Stoper'de Morgan'ı yolladık. Ozan Kabak'ı almıştık. Benkovic şu an kalsın. Duruma göre kiralaya yollarız. Bir antrenman moduyla bir sonraki maça gidelim. Rakibin gücü güçsüz rakip. Ben birazcık yedek kadroya çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk 11'imiz böyle oldu arkadaşlar. Yedek kadroya çıkacağım. Çünkü takım artık yorulmaya başladı. Sadece değişmeyen Amartey, Merih Demiral var. Rusya koyduk. Şu genç kadro bazı da ilk defa oynayacak. Ve kalecimiz Altay Bayın da ilk defa bu maçta forma şansı bulacak.
İlk kombimiz bu şekilde. Basın vuruşu diyelim. Bakalım ikinci maçımızı kazanabileceğiz mi? Avrupa Ligi grup başında. Evet arkadaşlar.
Start they wanted.
Grup A'da ikinci maçımızı çıkıyoruz. Kaleye Artal Bayındır'ı koydum.
Focused, that focus should because the position
Üçüncü kalecimiz Vaat'ı yolladık. Bakın bu maçı kazanabileceğiz mi? Benkovic,
now as they did first up, and they in the fray the pole position in the
Harrington, Pryet. Bazıları oynatmıştık. İlk defa oynayanlar da var.
Grant, where we are.
Olikay'ın bu adam biz mesela.
Is the most recognisable the game in the world.
Teixeira tuttu ama taça gitti. Bu maçta biraz zorlanabiliriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
The occasion.
Oyuncumuzu düzgün bir şekilde kullanmamız da lazım.
The opening day.
Yorulmasınlar.
Now they look to press on. Well, Peter, every reason to go after
Melendo verdi pası. Darder uzun yolladı.
they pretty much set their stall in the first match.
Melemo. Melemo.
So why back off now? It's not the time to compromise.
Melemo.
They have the belief, stick to what they're good at.
Ve araya girdi Gray. Onun pası Harrington.
Now we were saying
Amate ile paslaşmalar. Amate.
so to the turn
Topu saklıyor. Melih Demirel. Harrington. Oradan Teixeira'ya güzel pas.
forward,
Teixeira. Bakıyor ceza içine. Çekti topu.
glued to his feet.
Verdi pası Harrington. Tek pas Teixeira. Teixeira de ortası geldi. Kafa vuruşu out'a gidiyor.
Over the for a
Korner mi? Ters vuruş yaptı diye yanlış görmemişim. Amate topu aldı. Verdi pası Melih Demirel şutu çekti. Bir korner daha kazandık. Baskımızı kurduk. Fryer korneri kullanacak. Ortası geçti arkaya, kimse dokunamadı top. Yavaş yavaş taça çıktı.
It'll be a throw.
Xavi Lopez taç atışı kullanacak. Ve topu aldı Gray, Russo, şut ve kaleci çıkardı. İnanılmaz top kaybı yaşadı. Rakip de çıkamıyor kendi yarı sahasından, dakika 38.
Stop. Lots of but a lack of finishing has left step up and do something a little.
Harrington, Pryet ortaya döndü Teixeira. Pas Gray'e, Gray verdi pası Pryet. Tek pas Amate ortaladı.
Aiming
Russo vuramadı. Pryet aldı. Gray şut ve gol! Gray atıyor. Üstüne 1-0'e geçiyor. 7 katına çıktık hemen hemen. Ve gol atıyoruz, işte bu. Bunu tekrar edelim arkadaşlar. Güzel bir baskı kurduk. Zaten rakibe hep baskı kuran taraf bizdik. Hataya zorladık ve uygun pozisyonda golü attık.
the keeper
Üstüne FC Bolegat adlı takıma karşı 1-0'e geçti dakika 56'da. Amatey gidiyor. Amatey güzel seyirdi Amatey.
be.
Amatey Tielemans. Güzel bir pas. Harrington o pas ama savunma topu riske girmedi. Taca uzaklaştırdı.
Cleared without
Ve arkadaşlar alkışlarla Teixeira'yı oyundan aldık.
consecutive changes.
Ve yerine Kilwell'i bıraktık. Artık o kanatta birazcık fazla oyun sonu yaklaşmışken düşmesin diye değişiklik yaptım. Tielemans, Amartey, Gray aldı. Gray, orta başı Ekobili Gray.
So who's he Gray.
Gray çıkardı. Harrington vuracak mı? Sıyrıldı. Faulü kazandı Harrington.
Free kick.
Harrington bu özelliğinden beğeniyorum. Topun başında Tielemans. Hadi bir free golü gelir mi? Tielemans şut ve gol! Gelir mi dedik, geldi. Tielemans atıyor. Üstüne artık. Skoru 2-0 taşıyor. Oyuncularımız mutlu. Golü tekrar izleyelim. Güzel bir free golü ama en büyük alkış Harrington'a, genç yeteneğimize. Altyapıya önem verdik arkadaşlar ve onun meyveleri toplamaya yavaştan başladık.
To make an impact as a sub. You know, when most are tiring, and energy best effect.
Amartey'den Gray'e. Gray. Güzel pas Russo. Russo forma çarptı kaleci diğer. Russo da çabaladı en azından. Onu da alkışlamakta fayda var.
Lead. There's still time for a response.
Skor 0-0 olsaydı Slimani'yi oyuna alacaktım ama 2-0 olunca rahatız.
Looks very much now.
2 dakika uzatma. Benkovic.
To be added on.
Benkovic'in pası Harrington'a. Harrington'dan Kilwell'e. Kilwell'den Olikain'a. Olikain'a Kilwell. Kilwell. Tielemans. Kilwell bıraktı Harrington. Harrington'dan Kilwell'e. Kilwell. Tielemans.
Comes.
Tielemans'tan Kilwell.
Chilwell.
Kilwell sildirdi ama sonraya girdi. Ve maç bitiyor. 2-0 Üstüne FC Avrupa Ligi'nde kazanmayı biliyor. Bu maçta, bu bölümde 2'de 2 yaptık arkadaşlar. 7 kadroya çıktık ve 7 kadromuzda iyi bir maç çıkardı. 67-33'lük bir isabetli şeyimiz var. Top oynama. Şöyle bir istatistiklere bakalım. Benkovic iyiydi. Teixeira iyiydi. Bayağı ortası falan iyiydi. Ama tek iyi çalımı attı. Mendy sırıtmadı fazla. Prayet çalışan oyuncuydu. Harrington'ı çok beğendim. Olukay'ın da yani ben de iyi miydi yani. Barnes korkmadan diye bir performans sergiledi. Gray de iyiydi. Golü de var. Russo sırıtmadı fazla ama iyiydi. Sıracık'i de oynattık az da olsa. Tielemans oyuna girdi. Golü var. Kilwell de güzelce bir oyun sergiledi. 7 dakika içinde. İleri dedik. Hemen diye bir bakalım. Trabzonspor maçı kazanmış büyük ihtimalle. 3. sırada. Diğer gruba şöyle bir bakalım. Beşiktaş ikinci. Yeni Malatya 0 puan sonuncu.
Gruplarda da böyle şeyler var arkadaşlar. Bir sonraki ve son bölümümüz son maçımız olacak. Fulham'a karşı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız Fulham'a karşı olacak. İlk 11'imizi ayarladım. Az kadroya çıkıyoruz arkadaşlar. Vatan vuruşu diyelim ve bölümümüzün son maçında galibiyetle ayrılarak 3'te 3 yaparak bitirmiş olalım. Sona kadar arkadaşlar hiçbir maçı kaybetmedik. Umarım bu maçı da kaybetmeyiz. Bakalım Fulham'ın deplasmanında kazanabileceğiz mi? Ve arkadaşlar yağmurlu Fulham deplasmanındayız.
Everybody, up and in our coverage, I'm sure will be a very stimulating game.
Hızlıca şu kısmı bir geçelim. Ve maça başladı Fulham takımı.
There's an element of drama provided by the elements, actually. The rain has once more decided to appear.
Hector. Mitrovic indiriyor. Cavaleiro. Kilwell araya girdi. Barnes.
And it's played forward.
Tampa Slimani güzel bir pas. Slimani kaleci Fabri. Slimani golü kaçırıyor. Slimani klasikleşti. Slimani net yani yedek santrafor.
Well, into the second half, and it's
Ndidi topu araya girdi. Tielemans. Medyasından Ndidi'ye. Tielemans.
Maddison is now the subject of marking.
Pası Slimani.
Well, they would seem to have made the personnel so we have substitution going on.
Slimani çıkardım bir çıldırttı. Vardy'ye oyuna sürdüm. Ve Ayoze Perez yerine Gray'i koydum. Bir maçta iyi oynamıştı. En azından Ayoze Perez'e göre biraz daha iyi oyuncu artık.
Evans,
Belki de ilk 11'i onu başlatacağım. Merih Demiral. Ndidi.
Ndidi,
Barnes.
Barnes,
Vardy.
and here's
Vardy. Şut ve gol! İşte bu. İşte bu Vardy. İşte bu. Oyuna soktuk. Vardy. O da topu Fabri'ye de soktu diyebiliriz.
the keeper here because he might be slightly underwhelmed.
Vardy atıyor. 3'te FC 1-0'a geçiyor. Golü tekrar izleyelim. Oyuna az önce girdi.
However, do is spot.
En fazla 1 dakika 2 dakika oldu olmadı. Topu güzel aldı.
Fired.
Döndü. Güzel bir şut ve Fabri'yi avlıyor.
Instruction from the manager.
Zorlu deplasmanda 1-0 öne geçiyoruz.
See if he can snatch
Bırakınca taça çıkıyor. 2.86'da oyunu yapıyoruz. Tielemans aldık.
those changes.
Yeni Adrian Silva oyuna sürdük. Çok erkenden bu oyuncu değişikliğini ayarlamıştım ama oyundan çıkmayınca top gerçekleşmedi.
And the players can feel it.
Orta sahamız artık birazcık daha yani dinledik oldu.
Odoi
Caballero verdi pası Oddi.
good use of his feet there. Refuses to be outplayed.
Oddi'nin ortası kafa savunmamızdan gol yemeyelim.
Whipped in.
Seri Johnson şut, kaleci Schmeichel top kornere çıktı.
Leave it.
96 bir uzattı. Son atak belki de ev sahibi Fulham'dan olacak.
This game.
Seli orta yapacak. Ortası geliyor. Kafa vuruşu. Melih topu yakın uzaklaştırdı ve maç bitiyor.
Get it away.
Fulham'ı 1-0 kazanıyoruz.
Will be the final act.
Ligde de olsun, Avrupa Kupası maçında da olsun hiç kaybetmedik.
Leicester headed by the opening goal. Play most important very day.
Ligde bir kere beraberliğimiz var. İstatistiklere bir bakalım.
Well, this game looks new, always
İstatistiklerde rakip üstün. İlk defa belki de rakip üstün tamamladı.
the I thought they got
Schmeichel'ın istatistiği güzel. Şöyle bir bakalım. Maçı alın bu arada.
to Jim.
Vardy olmuş. Ayrıca Perez 4.5 puan almış.
Good afternoon.
Artık Gray'i oynatacağız. Şöyle bir bakalım. İstatistiklere. Barnes fazla etkili değildi ama asisti var. Ayrıca Perez yok yani beni satın veya yedeğe koyun diyor. Vardy ilk şutunda gol attı. Helal olsun. Oyuna girdi ama fazla bir topla buluşamadı. Bir istatistiklere bir bakalım. Liverpool beraber kalmış. City kazanmış. Diğer rakipler de bu şekilde puan durumu. Chelsea düşüyor. Arsenal düşüyor. Ve bir sonraki bölümde arkadaşlar Millwall deplasmana maçına çıkacağız. FA Cup yani görmeyeceğim. Takım rotasyonu birinci bölüm. Sinematik girdi. Ufukta zorlu bir takım bizi bekliyor. Bu yüzden Harrington biraz oynatılırsa ve diğer çocuklar da biraz dinlense iyi olur. Haklı olabilirsin, genç oyuncularımızı bu saatte istifade edecektir. Zaten öyle yapacaktım. Oynamayan oyuncuyu oynatacaktım. Bir görüşmeye bakalım. Teklifler gelmiş galiba. Ayrıca PSG teklif gelmiş 24 milyon euro. Güzel teklif şimdi. Nerede baksam güzel teklif. Ama şöyle bir yeniden görüşmeyi yap diyelim. Çok yükseltemiyoruz. Düşüşte mi oyuncu? Düşüşte olacak. Şu an bir şey demeyeyim ben. Bir sonraki bölümlerde sizin isteğinize bakacağız. Amartey'i yollamayı düşünmüyorum. Fuat zaten gitti. Şuradan bir lig programı diyelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde arkadaşlar pazar günü gelecek. Millwall İngiltere Kupası maçına çıkacağız. Yedek kadroyla. Ardından Trabzonspor deplasmana gideceğiz. İlk defa bir Türk kulübüyle oynayacağız. O maçı da büyük ihtimalle ben yedek kadroya çıkarım birazcık. Zorlatmadan. Sonra rakip Southampton olacak arkadaşlar. Ve bölümün 3. maçıyla birlikte bitmiş olacak. Sonra yavaş yavaş Ekim ayı bitmiş olacak. Transfer dönemi yavaş yavaş yaklaşıyor. Bir 3-4 bölüm sonra devre arası transferleri başlayacak. O zaman Kabak gelecek, oyuncular gidecek. Tabii burada Uğurcan'ı tekrar deneyeceğim. Gelirse gelecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ne kadar çok bu bölüm arkadaşlar beğeni gelirse bu seriden haftada 2 bölüm çekelim. Yoksa haftada bir bölüm çekip yayınlarım arkadaşlar. Her gün videolar gümbür gümbür gelmeye devam edecek. Bir aksilik olmadığı takdirde. Dün arkadaşlar PES videosu geldi. İzlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayınız. Şu an ekrana gördüğünüz iki videoya tıklaya gidebilirsiniz izlemediyseniz. Diğer taraftan da kanalıma abone olma butonu var. Abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.